Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu kuşlarımız hep hasta. Bakın. Hiçbirinde keyif yok. Bunlara şu anda e, ilaç tedavisi giriyoruz. yedi gün sonra tekrar video çekeceğim ve kuşların tekrardan halini size göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Özellikle miskiler çok kötü arkadaşlar. Yürümeye takatları yok. Yeme falan gelmiyorlar. yedi gün sonra takipte kalın. Tekrar video atacağım ve bunu paylaşacağım sizlerle. Ondan sonra kullandığım ilaçları sizlere takdim edeceğim. Söyleyeceğim yani arkadaşlar. Gidip her yerden bulabileceğiniz ilaçlar. Faydalı olacağını düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, ayna kuyruk miskimiz. Orada yine miskiler var. Yerdeki miski, diğer miski. Yani hepsi kötü şu anda. Hemen hemen. Takipte kalın arkadaşlar. yedi gün sonra tekrar video atacağım ve kuşların son halini atacağım size. Ondan sonra da ilaçları söyleyeceğim arkadaşlar. Faydasını zaten göreceğim, inanıyorum ben. Hayırlı günler.